Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Bugün ben sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi. Beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak. Hazırsanız başlamak istiyorum. Şöyle dileklerinizi tutun. Niyetinize odaklanın. Ben de fincanımı açıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Kısmetleriniz taştı arkadaşlar. Çok güzel, çok kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Bakın. Evet, şöyle fincanınızın içine de şöyle bir göz atın. Evet. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, var mı böyle mahkemeli filan bir konunuz ya da kağıtlı, evraklı bir konu, bir şey beklediğiniz bir şey, bir kağıt, onunla alakalı haber gelecek ya da sonuçlanacak olabilir ya da güzel bir haber olacak görünüyor. Sonrasında da bir kararsız kalıyorsunuz. Çünkü bir tercih yapmanız gerekiyor. Yani bir şey oluyor, belli oluyor. Hani belirsiz olan bir şeyin artık sonuçlanması ve belirli olması durumu var. Bu da sizi birazcık kararsızlığa sürüklüyor. Yani bu aşamadan sonra ne olacak diyorsunuz. Etrafınıza, ya ailenize danışacaksınız, ya dostlarınıza, ya böyle çok yakın bulduğunuz bir kişi de olabilir. Danışacaksınız. Biraz işte böyle fikir alışverişleri yapmak isteyeceksiniz. Çünkü çok önemli bir tercihin e, arifesinde olabilirsiniz. Yani o yüzden hani doğru bir kararı almam lazım derken e, oldukça fazla e, böyle fikir e, duymak da isteyebilirsiniz. Ama güvendiğiniz kişilerden e, bu şekilde e, fikir alacaksınız arkadaşlar. Evet, aslan burçları olarak hiç olmadığınız kadar belki bu aralar duygusal ve hüzünlü hissediyor olabilirsiniz. Birçok şey ters gitmiş gibi. Hatta belki de bu kadar uzun süredir yani her şey bu kadar ters gitmesi sizin de canınızı sıkıyor ama bir taraftan da şaşırtıyor. Nazar mı var üstümde, hani negatif bir şey mi var diye düşünen aslan burcu arkadaşlarım olabilir. Bir ufak bir maddi kayıp ya da iş kaybı ya da ayrılık gibi bir şey yaşadıysanız arkadaşlar, aslında size tekrardan böyle geri dönüşü olacak bir şeyler var. Yani bir para mı çıktı elinizden, cebinizden? O paranın geri dönüşü olabilir. Ya da bir iş ayrılığınız mı oldu? İşte işle ilgili, o işle ilgili tekrar işte bir şeyler olabilir ya da daha iyisi olabilir, daha iyi bir iş olabilir. Ya da aşkla ilgili evlilik, sevgili ayrıldıysanız eğer yine bir şeylerin tekrar etme durumu olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi Bu arada e, yani çok fazla çalıştığınızı görüyorum. E, bir şey için çok çalışıyorsunuz. Belki eğitim hayatınız, belki de iş hayatınızla ilgili. Ama gerçekten çok emek veriyorsunuz. Bazılarınız gecesini gündüzüne katmış diyebilirim. Ee, ama yedili bir zamanda da bunun karşılığını alacağınızı düşünüyorsunuz. yedi gün, yedi hafta, yedi ay. Yani yedili vakit kadar çok fazla yoğun bir şekilde çabalayacaksınız. Bu yedili vaktin sonunda ise istediğiniz şeyi alacaksınız, istediğiniz şeye kavuşacaksınız arkadaşlar. Yakın dönemde bir nankörlük görmüş olabilirsiniz. Özellikle bir sözden incinmiş olabilirsiniz. Bunu yakın ya da uzak geçmişte aslında görüyorum. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insanın bir anda söylemi, yani o kadar kırmış ki sizi. Onun sözlerini düşünüyorsunuz, unutamıyorsunuz. Ama bir taraftan da e, diyorsunuz ki belki de işte ben bu sözleri söylemesine müsaade ettim. Keşke ona bu kadar değer vermeseydim. Bu sözleri bana söyleyemeseydi diyorsunuz ama bir e, bir kişi var ki arkadaşlar sözcükleri, kelimeleri kafanızda tekrarlıyor. E, bu kişiyle ilgili ortak tanıdıklarınızla mı konuşacaksınız artık? Ortak e, tanıdıklarınız olabilir. Hani kulaktan kulağa bir şeyler gidecek, yani aranızda laflar, sözler gidecek. Kırıldığınızı, incindiğinizi aslında anlayacak karşı taraf ama sanki her şeyden vazgeçmiş gibi sizi böyle sözleriyle kıran o kişi. Yani her, her şeyden vazgeçmiş, kendini çekmiş, kendini kapatmış, biraz üzgün, yani kötü bir dönemden geçiyor olarak görünüyor sevgili dostlarım. Çoğunuz böyle hayatınızda yepyeni tertemiz bir sayfa açmaya hazırlanıyorsunuz aslan burçları olarak ve bu çok iyi gelecek size. Yani çok çok iyi hissedeceksiniz. Taşınanlar olabilir. Yani hepiniz için demiyorum ama taşınma durumu, ev değişikliği, yer değişikliği olabilir. Özellikle bu anlamda değişim görünüyor. Bir de birisi var konuşmasını istediğiniz, yani şöyle söyleyeyim, aklınızda biri olabilir. Diyorsunuz ki konuşsun, neden susuyor, neden gizliyor, saklıyor kendini ya da nedir, hani neden hiçbir şey anlatmıyor. Bir sessizlik var ki karşınızda, yani sizi gerçekten e, çok sinir ediyor, sinirinizi bozuyor. Böyle sessiz sessiz duran bir kişi var. Konuşur mu, anlatır mı, konuşur anlatır ama üç vakit beklemeniz lazım. üç haftada olabilir, üç ayda olabilir. Sessizliğine çekilmiş, kendi köşesine çekilmiş, susmuş bir kişi Konuşacak, kendini anlatacak, gizlemeyecek, saklamayacak arkadaşlar özellikle. Evet, şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi tabağınıza böyle az önce fincanı açarken çok güzel kısmetler böyle taştı, etrafa sıçradı. Tabii ki bunun anlamı çok güzel arkadaşlar. Güzel böyle kazançlı bir iş olabilir. Ee, özellikle böyle alım satım varsa, işte bir şey alıyorsanız, bir şey satıyorsanız karlı olacak demektir. İşe başlıyorsanız güzel kazançlar elde edeceksiniz demektir. Ee, özellikle size ulaşacak bir şey var demektir. Yani bu miras olur, hak ettiğiniz bir şey olur, tazminat olur. Yani burada özellikle size gelecek bir e, maddi e, bir şeyle ilgili yorumluyorum bunu. Arkadaşlar, hayatınızdan birdenbire çıkan birisi oldu mu? Yani aniden hiçbir şey söylemedi, hiçbir şey konuşmadınız, pat diye gitti. Şu anda büyük bir boşlukta bu insan, eğer böyle bir şey yaşadıysanız müthiş bir boşluğa düşmüş. Geri dönemiyor, ileri gidemiyor, sıkıntılı. E, yaptığı her şey böyle eline ayağına dolaşmış. Yani bu insan birden gitmiş ama gerçekten de çok ince ayrıntılı düşünmemiş. Düşünerek adım atmamış. O yüzden şimdi pişmanlığını duyuyor. Geri dönsem diyor ama bir şey var yani siz, sizin istemediğiniz bir şey var sanki, o yüzden dön-, dönemiyor ama uzun vadede her şey olabilir. Dön-, dönebilir, gelebilir bu kişi. Ee, arkadaşlar özellikle yakın zamanda sizin çevreniz, yakın çevrenizde böyle bir anahtarla ilgili bir konu konuşuluyor. Yani bir şey, bir, bir dükkan, bir mal varlığı, ona benzer bir şey. Artık ortaklar mı var? Aile içerisinde bir konu mu var? Böyle herkes bir toplanıyor, bir konuşuluyor arkadaşlar. Çözülmeyen bir konu çözülecek. Belki uzun süredir, belki kısa süredir devam eden bir şey bu. Ama çözülecek sevgili dostlarım. <clears throat> Bunun bir ağırlığı var üzerinizde. Sizin bu ağırlık hafifleyecek. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.